Celaliyle zahir olsa bu da geçer be yahu. Cemaliyle ayan olsa bu da geçer de yahu. Bir karardır felek, daim döner durmaz hiçbir an. Dursa bir an ne yer kalır ne gök kalır be yahu. Gah zulmet, gah ı envar bir bir ardın devreder gâhi lütuf, gâhi kahır, ondan olur be yahu. İmtihan için olup dur daima neşe azap, sen seni bilmek içindir kahrı lütfu be yahu. Faniya virdi daimet bu sözü her zaman, gece gündüz hatırından hiç çıkmasın be yahu. Celaliyle zahir olsa bu da geçer be yahu cemaliyle ayan olsa bu da geçer de yahu.